Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, yani sizler derken osurcanlarla birlikte video çekiyoruz. Ne videosu? Moda gösterisi, yani Roblox. Şimdi sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Osurcanlar. Bir de beni takip edin. Bir de e, online katın. On like olmazsa bunun yeni serisi gelmez. Okey. Very good. Yapmazsanız bok yiyin. Okey. Yaparsanız da canınız sağ olsun. Haha. Neyse, başlasın o zaman. Arkadaşlar çok güzel bir ben kombin yapacağım. Kesinlikle birinci olacağım. Osurcanlar. Neyse. Başlayalım o zaman. Biz de kardeşlerimi izliyoruz. Ama yani eski bölümünü. Yine de ben girmek istiyorum. Evet.
Benim okulun tadına vaktim gelmiş. Ben bu filmi daha önce izlemiştim zaten.
Tamam arkadaşlar, geldik ama saniye az, ne yapacağız? <laughs> Neyse hemen gidelim, hemen buradan tenimizi seçelim. Bari önünde doğmuşken. Ben o kadar beyaz olduğum için tabii ki de bu. Neyse. Şimdi hemen üstümü değiştireceğim ya abi. Ben böyle hemen girdim. Yüzümüzü yapalım hemen. Yüzümüz bu olsun bak. Buradaki. Dur. Ne yapalım ya, bu olsun işte. Bir şey olmaz. Ay çok güzelim ay.
Benim için en büyük
Neyse. Bunu yapalım.
arkadaşlarımın yanında olmak. Sıkılırım ben arkadaşlarım olmadan.
Bu neden saçlar gözükmüyor? Bak oralar kız, buralar erkek.
Yani bugünlük evet. Sonrası bakacağız.
Ne saçlar gözükmüyor abi.
İyi dersler aslanım.
Heh, tamam bak bu hoş, beğendim. Şimdi renklendirici.
Aferin sana Doruk. Doruk annesinin yanında değilmiş. Seher alır seni terk etmemiş. Beni gittin.
Ya olsana. Hatta sen yaz.
Yap. Avutursun sen kendini.
Heh, bu olsun. Yok öyle lacivert. Lacivert iyidir her zaman kardeş. Ya lacivert. Oğlum. Hemen elbiseciye gidiyoruz. Hemen ama hemen.
Zehra.
Oğlum zaman yetmedi lan. Lan zaman yetmedi. Bu ne ya?
Ben de seni çok özledim bıcırığım benim. Hatta bak bize
Neyse bir şey olmaz. İş ikisi birinci olmuşum ama yine de bakın.
Şimdi konuştuğum Sonra gel birlikte gidelim.
Ay iğrenç. Tabii ki de bir. Sıfır olsaydı sıfır yapardım arkadaşlar.
Merak etme. Üzülmeyeceğim.
Neyse.
Sen bizim başımıza nasıl bela açtığından haberin var mı Zehra? Asiye ile Doruk da az daha senin yüzünden ölüyordu.
Ay bu ne bir.
Biliyorsun çantayı bulamadıkları için delirdiler. Asiye'yi de Doruk'u da rehin aldılar.
Tabii ki de ay bu ne bir.
Biz ne yapacağımızı şaşırdık. Sen kaçtın gittin. Allah'ın belası çanta desen ortada yok. O kadar eli silahlı adamın elinden zor kurtardık insanları.
Ama şimdi bu da pis.
Neden?
Yani hiçbirini beğenmedim. Ben geldim mi hepsi bana beş verecek ya.
Bir zahmet ya.
Melike yani Milliler.
Bir zahmet Zehra. Bir zahmet bir kere olsun düşün.
Milliler.
Ben bu insanlara ne yapıyorum diye bir düşün.
Neyse. Şimdi
Zarar veriyor muyum acaba diye bir düşün.
bu şu kaptan film izlemek ha.
Biz seninle bizi açtık ya.
Hani ben her zaman çıplak izliyorum.
Biz sana değer verdik, sana bu halimizi açtık, sana sevgimizi gösterdik.
Ay, ay. Neyse arkadaşlar. Yani osurcanlar.
Sen ne yaptın bunların karşılığında?
Şimdi herkes tuvalet gibi olmuş.
Ne haber lan?
Bir de aptal asis asis yazıyor. Hele sus diyelim o. Neyse arkadaşlar.
Ne haber lan göt?
Buna da bir veriyorum. Sus ya. Bu da abim gerizekalısı arkadaşlar.
Beş
Neyse biz devam edelim videomuza. Ay bu çok güzel. Komik olmamış mı yani film izlemek için? İnşallah birinci olmuşum. Çünkü bakın yani ben eşofmanlıyım. Eşofmanlı yani yani böyle pantolon pantolon falan olmaz. Bakın şimdi birinci. Birinci. Bakın dedim. Oley. Amanakado. Yes yes. Demiştim. Neyse kıskanmayın.
Saniyeden olur değil mi?
Neyse arkadaşlar ben gidelim.
Akşam
Tabii ki de ben kazandım. O benim.
Okula gitmem lazım.
Ya üstüme çıkmayın.
Buraya da para bırakıyor. Sokakta yiyecek hiçbir şey yok. En En azından gidip bari yiyecek bir şeyler alırsın yemesi için.
O benim. O benim. Siktirin oğlum. Ya o benim. Neyse. Evet arkadaşlar, başlıyoruz osurcanlar. Osurcanlar, şimdi herkes geldi. İlk ben tabii ki vücudumu seçeceğim. Yani ben kız mı olsam erkek mi? Ne Doğan'ın arkadaşı? Doğa ne be? En normal Doğa herhalde. Bu sefer kız olacağım.
I don't wanna care, it's a little unfair that I'll never not care about you.
Bu olsun.
And I don't wanna say, but the second that I wait, no, the words can't get to you. We push and we pull, it's wrong and it's right, it's not black and white.
Bu oldum. Evet arkadaşlar, şimdi yanında ne var?
But I know that will always be, always be something going on.
Yanında elbiseler var. Ben şimdi kız olmak istedim.
It's only worth taking to make it. If you took a little time to open up to see my love, to see my love.
Ha? Bunu mor ol. Çünkü çok güzel yapacağım kendimi.
It's only worth taking to make it. If you took a little time to open up to see my love, to see my love.
Ya bak buradaki yüz çok güzel. Bunu çok beğendim.
Atıyorum ben arkadaşım gelir konuşuruz.
İçine de bunu mu?
I don't wanna care, it's a little unfair that you'll never not care for me. I was always scared, no, I couldn't be prepared for you just to be a memory.
Bir dakika. Çok pis.
Push and we pull, it's wrong and it's right, it's not black and white. But I know that will always be, always be something going on.
Bak bu etek mesela hoş.
It's only worth taking to make it. If you took a little time to open up to see my love, to see my love.
Neyse.
It's only worth taking to make it. If you took a little time to open up to see my love, to see my love.
Evet arkadaşlar. Şu an buradayız. Alt olarak da ne olsun ki? Ve altlar en aşağıda mı? Neyse ben de yüzümü saçımı falan yapmadım. Hemen patronu alıp çıkacağım arkadaşlar.
Tamam tamam.
See my love.
Hoş. Şimdi yüzümü, saçımı, bir de saçımın rengini yapıyorum. Neyse osurcanlar. Hmm. Hoş oldu bence. Sizce? Ben beğendim yani. Siz beğenmiyorsanız beğenmeyin. Çünkü ben beğendiysem siz beğenmeyin.
I don't wanna care, it's a little unfair that I'll never not care about you.
Neyse. Bu saçı beğendim.
And I don't wanna say, but the second that I wait, no, the words can't get to you.
Renk. Sonra da ten, sonra da yüzümü yapacağız.
We push and we pull, it's wrong and it's right, it's not black and white.
Sonra da birinci olacağız. Eğer o kadar.
But I know that we'll always be, always be something going.
Hmm, buna siyah yakışır.
It's only worth taking to make it.
Bu güzel.
If you took a little time to open up to see my love, to see my love.
Şimdi ten rengini yapıp sonra da yüzümü yapacağım. Zamanım da sen hala var yani, bir şeyler yapabilirim. Osurcanlar. Evet osurcanlar, şimdi buraya giriyoruz.
It's only worth taking to make it.
Hangi renk yapsam? Aa bak orada çok beyaz yapmak da istemiyorum osurcanlar.
If you took a little time to open up to see my love, to see my
Osurcanlar. Bakın burada böyle bir tane rengi var. Böyle hoş oldu arkadaşlar. Birazcık da donuyor arkadaşlar ya. İnternet çok kadar iyi çekmiyor da. Neyse. yirmi saniye. Şimdi hemen yüzümü yapıp çıkmam gerekiyor. O kadar.
I don't wanna care, it's a little unfair that you'll never not care for me. I was always scared, no, I couldn't be prepared for you just to be a memory.
Ay hoş.
We push and we pull, and it's right, it's not black and white.
Ay çok güzel oldu. Hmm, bak şimdi ciddiyim. Bu tavuk kuşuna benzemiş. Bir de doğa. Yani bunu hiç beğenmedim. Tamam. Yüzünden birazcık sevimli. Hadi iki vereyim. Yok hadi bir ben. Çok akılsızca bir şey yapmış. Böyle olmasaydı iki veya üç verirdim. Bir de eşek oturuyor. Neyse. Beş. Şimdi inşallah ben gelirim. Neyse boş ver.
Sana da bir vereceğim. Yok ya, bu hoş onu yapmış. Bak sana beğendim ha. üç vermeyeceğim. iki vereceğim. Çünkü üç verirsem sen kılarsın.
Sen son birkaç senelerde diye bayağı bir mutlusun bakıyorum.
Ben beş yazayım, beş versinler.
Bu sıcak karşılama ondan oluyor. Öyle mi?
Hayır canım. Tabii ki sırf o yüzden değil.
Ahmet.
Ahmet, Ahmet, Ahmet. Bir dakika dur. Çok mu kızdın bana?
Ay bu ne çok akılsızca. Sen oradan seksen bir hı? Nasıl be? Neyse boşver. Aptal bir de ne yapmış? Küfür etmiş. Neyse ben sana of beş oha dermiş. Tabii gibi. Sana beş verene de artık oha derim. Tabii de bir bir bir. Çok güzel bir. <laughs> Şimdi it yani tit tit. Titit. Ezit. Ezik ezik titiz. Titiz. Evet arkadaşlar, bu maymunlara benzemiş. Maymunlar benzemiş. Maymun maymun. Neyse birinci açıklanıyor. Şimdi yavaş yavaş bakıyorum ben. Üçüncü, ikinci, birinci. Oley, ben üçüncü olmuşum. Neyse idare eder. Ama Allah'tan ben üçüncü sıraya girmişim. Şimdi başka bir oyuna girmek istiyorum. Hmm, çıkayım. Hemen çıktım. Bakalım. Buna bir on dakika daha başka bir oyuna girelim. Arkadaşlarım oyuna girmiş mi? Yok. Peki. O zaman ne oynayayım? Dur ya, benim bir tane sus videolarım. Şimdi arkadaşlar burada hmm, ne oynasam ya? Böyle eğlenceli bir şey oynamak istiyorum. Saklambaç mı oynasam acaba? Tamam. Saklambaç inşallah ben ebe olurum. Hiç hayatımda ebe olmadım. Hep oynamıştım ama hiç ebe olmamıştım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar osuracaklar. <laughs> Evet arkadaşlar, internet full çekmiyor maalesef. Ama yine de hızlı açılıyor.
Hatta ben sana gerçeği söyleyeyim. Senden ayrıldık.
Sonra etimden et koptu, ben yataklara düştüm, yok oldum gittim. Bu mutlu etti bizi. Ya bu Alaska
Arkadaşlar girdik. Harita seçiliyor. Hangi harita acaba? İnşallah bulurum. Ebe.
Sen şimdi Toprak'ın döküp ağlamışsındır da.
Abartma.
Bu eve. Keşke ben olsaydım ebe. Neyse oyuna başlayalım. Hmm.
Ben seni ağlatacağım. Bu yaptıklarım bedeli olacak.
E söyle ama yaptım de ne
Bir de keyif alıyor sorarken ya.
Almıyorum. Üzülmeni istemiyorum. Sadece merak ettim.
Of arkadaşlar çok iyi bir yer buldum. Bayağı iyi.
Sevgilin bir şey var.
Bakın buradan çıkacağız arkadaşlar.
Maalesef.
Ay düştüm.
Hesabını soramadım.
Bayağı kötü. Oha şu an ben yirmi saniyede buraya çıkacağım.
Sana bir şey söyleyeyim. Ben bu yaptığına pişman oldum.
Acaba bilgisayarın arkasına mı saklansa? Bakın orası gizli bir yer. Evet. Ah Allah!
Ya ne bileyim böyle affetme modundasın ya. Yani aslında çok affetme modunda
Böyle bayağı kötü arkadaşlar.
seviyordum ben. Yani bir şeyler hissediyordum yani. Ama tabii bir sürü de bencillik yaptı. Ne bileyim iyi kızdı, tatlı kızdı. Gitti de söyledi ama
Dur burada hemen yukarıya çıksam anlar mı?
bu bütün o yaptıklarını değiştirmiyor.
Gizli.
O yüzden affedemem herhalde.
Yapacak bir şey yok. Barış'ın ayrılırsınız o zaman.
Biz ayrılırız da ortada küçük bir çocuk var. Bahar. Ne olacak?
Yani onlar kendilerine göre bir hayat kurana kadar sen de yardımcı olacakmışsın gibi duruyor. Bizden sakın destek bekleme Tolga, tamam mı? Maalesef ki al benden de o kadar. Çünkü gerçekten çok uyuz olmaya başladım kıza.
Şey bilmiyorum kızlar. Çok haklısınız. Özür dilerim. Diyecek başka bir şey yok yani.
Kanka bak başına yine bir bela açmasın da. Dikkat et kendine lütfen.
En son sen vardı değil mi ya?
Hı.
Of.
Ya ben Ahmet'e ayıp ettim. Gerçekten haklıydı. Neyse gönlünü alırım ben bir şekilde.
Evet arkadaşlar sessizdim. Kusura bakmayın. Neyse şimdi tekrar yapıyoruz. Evet gerizekalı.
Ahmetciğim, kolay gelsin.
Arkadaşlar şimdi giriyoruz.
Sağ ol, sana da kolay gelsin.
Ee, şey,
Ee, burası idare eder.
bugün restoranı Gülten Hanım'a
En yukarıya çıkacağım ben. Bu orada böyle hayatta bulamam.
birlikte dışarıda biraz dolaşabiliriz dedim ha, vaktin varsa. Ne dersin?
Bakalım. İş, İnşallah ben ebe ol yok ya da ebe olmayıp
Beraber dolaşacağız dışarıda.
Evet, beraber.
ebe olmazsam da eğlenceli. Ama benim için fark etmez ya.
Fikrimiz ya da şey yapar mıyım?
Ebe olsam da olur.
Yine kullanılacak mıyım yani?
Ya Armağan, ben özür diledim yani lütfen bir daha yapma.
Osurcanlar. Evet, saklanma süresi.
Gerçekten özür sözler falan da yok artık.
Ay.
İçimden geldi.
Oğlum lan çıkamıyorum.
Hakikaten içimden geldi.
Ben neredeyim?
Sığmıyorum. Sığmıyor da vaktim yok.
Ya ben neredeyim?
Öyle mi anladım? Tabii, tabii olabilir öyle. O zaman biz başka sefere yaparız, anladım. Tamam, peki.
Ben mi ebeyim?
Kolay gelsin.
Şaka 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 yapıyorum şaka. Benim sana ayıracak vaktim var.
Ben ebeyim galiba.
Nereye gidiyoruz? Nedir program?
Var benim aklımda bir yer.
sekiz, beş, üç, sıfır. Evet, ben ebeyim.
Evet, çok sağ ol.
Arkadaşlar şu an hayatımda ilk defa ebe oldum. İnanamıyorum.
Benim gibisi hocam.
Gördüm seni, dur.
Ya bir insan hem bu kadar cesur hem bu kadar akıllı olur mu arkadaş?
Orada var. Ha, iki tane gördüm.
Kandırma beni.
İşim var aslında, gidiyorum, beni aramayın.
Bakın burada var.
Bir gün de rahat bırakın anam
Çocuklar bu sefer teneffüsü vermeyeceğim ona göre. Bitiren kağıdını verip çıksın lütfen.
Ama böyle sikeceğim ha.
Abi. Abi ya.
Kesin burası.
Birkaç soru çöz bari de hocadan sıfır alma.
Alırsam alırım ya. Umurumda değil.
Bir şey mi dedin Sarp? Bu ne Sarp? Bomboş bu kağıt. Hiçbir soruyu çözemedin mi?
Hiç çözesim gelmedi desek.
Nasıl yani? O ne demek?
Ne demekse o demek hocam. Zorla mı çalışacağım? Çözmezsen sıfır alacaksın ya. Onu diyor hocam. Alırsam alırım. Sıkıntı yapma sen.
Ama hayırdır sana? Sen ne önüne geleni atar gider yapıyorsun?
Esas sana hayırdır. Size hayırdır oğlum. Keyfimin kahyası mısınız siz? Ha? Herkes kendi işine baksın.
Sarp saçmalamayı keser misin lütfen? Sana on dakika süre veriyorum. Hemen kağıdını al, yerine geç ve çözebildiğin kadar soruyu çöz. Hemen.
Gördüm seni.
Seni kardeşim olsun. Şimdi
Sarp nereye gidiyorsun? Sarp!
Ne oluyor yine bana ya? Ne bileyim oğlum, belki ergenlik dönemi.
Neydi şimdi bu ya?
Sarp bekle. Oğlum bir dursana.
Ne var ne var?
Biz senin böyle saçma sapan gergin hareketlerine falan alışkınız ama kendimden biliyorum, bu sefer senin başka bir şeyin var. Neyin var söyle.
Sana ne oğlum, git başımdan.
Sarp bekle.
Hangi birini nasıl çıktığımı burada. Arkadaşlar şu an ben ebeyim. Ha bak şu an orada görüyorum. Bak. Şu an gizli gizli arkada bakacağım. Neredeler? Ama ben de ebe olmak istemiyorum ha. Yani.
Sus lan.
Şu an dokuz kişi kalmış arkadaşlar.
Sus.
Abim de boş boş konuşuyor arkadaşlar.
Sus. Sus lan.
Arkadaşlar şu an orada bir kişi gördüm.
Sus lan.
Ama böyle saklanmış gibi yapacağım.
Oğlum sana yanlışlıkla soruyorum sana.
Oo.
Neyin var diyorum.
Bakın orada.
Saçmalamadan konuş benimle bak. Tamam mı?
Şimdi yakalayacağım.
Çok mu merak ettin varoşlar?
Gel lan buraya pezevenk.
Benimle doğru konuş. Zorlama beni. İçinden çıkacaksın sen bile görmek istiyorum seni.
Bunu da vurdum.
Göstersene.
Beş kredi daha.
Cevap ver bana. Neyin var diye soruyorum adam gibi cevap ver.
Gördüm.
Zorlarsam ne olur lan?
Yere düşse çok iyi olur. Oo, bir sürü kişi.
Klasik adam var hocam. Bir şey oldu yok. Arkadaşın hey heyleri üzerinde biz de öyle bir dertleşelim dedik, belki çözeriz diye düşündük değil mi?
O beş sonunda beş kredi daha kazandım. Son bir saniye falan kala.
Biraz dikkatli konuş.
Üç oyuncu bulundum.
Konuşmazsan ne olur hocam?
O kadar zekiyim ki arkadaşlar.
Baskıya katlanırsın.
Neyse. Acaba hmm, çıkalım. Çünkü bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar.
Bak delikanlı. Babanın okul sağlığına güveniyorsan
Takip etmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın.
atarım seni buradan.
Ee, beğenmeyi unutmayın. Ona gelirse seriler her gün her gün saat on iki ile sabah on iki ile akşam on ikiye kadar, gece on ikiye ee, çıkmaya başlıyor yani. Ondan dolayı beğenin. Çok iyi videolar gelmesini istiyorsanız kuzenimle like atmayı biliyorsunuz. Bir de e, takip etmeyi unutmayın. on takipçim olursa daha hızlı gelecek. Hadi hoşça kalın. Mutlu kalın.